Herkese merhaba. Mozilla Vakfı'nın iki bin yirmi üç Eylül ayında yayımladığı Privacy Not Included yani gizlilik dahil değil raporu modern otomobillerin veri gizliliği açısından tarihin en kötü ürün kategorisi olduğunu ortaya koydu. Hem teknoloji hem de otomotiv dünyasında büyük yankı uyandırdı. Vakıf yıllardır akıllı telefonlardan giyilebilir cihazlara, akıllı ev ürünlerinden çevrim içi hizmetlere kadar geniş bir yelpazede kullanıcı mahremiyetini inceliyor. Rapora göre ise bugüne kadar hiçbir kategorideki ürün otomobiller kadar olumsuz bir tablo sunmamıştı. yirmi beş farklı otomobil markasının tamamı Privacy Not Included uyarısı aldı. Yani tek bir üretici bile Mozilla'nın asgari gizlilik standartlarını karşılamayı başaramadı. Bu durum modern araçların artık sadece mekanik ulaşım araçları değil, sensörlerle, internet bağlantılı multimedya sistemleriyle, G P S izleme modülleriyle ve sürücü davranışlarını analiz eden kameralarla donatılmış sürekli veri toplayan dijital cihazlar haline geldiğini kanıtlıyor. Hemen hızlı bir hatırlatma yapalım. Rapor Eylül iki bin yirmi üçte yayınlandı ve Amerika kıtasındaki araçların özelliklerine dayanarak hazırlandı. Şu an için Türkiye'de konunun nasıl ele alındığı ya da bu verilerin toplanıp toplanmadığı ya da bilgilerin akıbeti konusunda herhangi bir bilgimiz yok. iki bin üç yılında kurulan Mozilla Vakfı, kar amacı gütmeyen, internetin açık, erişilebilir, özgür ve güvenli kalması için çalışan bir organizasyon. Merkezi ise Amerika'nın Kaliforniya eyaletinde bulunan bu vakıf en çok Mozilla Firefox tarayıcısının arkasındaki ana kuruluş olarak biliniyor. Konuyu biraz daha netleştirmek gerekirse arabalardaki kameralar, sensörler ve bunun gibi cihazlar genel olarak iki ayrı tip veri biriktiriyor. Bunlardan ilki teknik veriler. Bu tip veriler arabanın fiziksel durumu ile ilgili veriler. Yani bataryanın, frenlerin kondisyonu, motorun durumu gibi veriler oluyor. Diğer bir veri türü ise kişisel veriler. Bunlar arabanın içindeki şoför ve yolcuların kişisel verileri, sürücünün sürüş karakteristikleri, parmak izi, yüz ifadeleri, sağlık kayıtları, ev ve iş adresi gibi bilgiler, finansal veriler, şifreler ve benzeri. Yeni nesil araçlar yüksek oranda bilgisayar destekli sistemler, kameralar, mikrofonlar ve birçoğunda internet bağlantısı barındırıyor. İnternet bağlantısı hem arabanın bilgi ve eğlence sistemlerinin kullanılabilmesini sağlıyor hem de aynı anda araç ve yolcular ile bilgileri hem arabanın üreticilerine hem de farklı firmalara verebiliyor ya da daha korkuncu bu verileri satabiliyor. Rapora göre günümüz otomobilleri yalnızca motor performansını ya da güvenlik sistemlerini optimize edecek teknik bilgileri toplamıyor. Bunun ötesine geçerek kullanıcıların konum geçmişini, hızını, frenleme ya da hızlanma alışkanlıklarını, direksiyon hakimiyet tarzını, sesli komut kayıtlarını, araç içi mikrofonların yakalayabileceği konuşmaları, telefon senkronizasyonu üzerinden rehber, mesaj ve arama kayıtlarını, hatta müzik tercihlerinden ruh hali çıkarımlarına kadar geniş bir yelpazede bilgi depoluyor. Bu markalar bu veri iştahını daha da ileri taşıyorlar. Özellikle Nissan ve Kia resmi gizlilik politikalarında dini inanç, genetik bilgiler gibi son derece hassas kategorilerde veri toplayabileceklerini açıkça beyan ediyor. Bu tür veriler kullanıcı profilleme, hedefli reklamcılık ve daha tartışmalı uygulamalarda kullanılabilecek düzeyde mahremiyet ihlali potansiyeli barındırıyor. Toplanan bu verilerin kaderi de endişe verici. Mozilla'nın tespitlerine göre markaların yüzde seksen dördü verileri üçüncü taraflarla paylaşıyor. yüzde yetmiş altısı ise bu verileri doğrudan diğer firmalara satıyor. Bu satış yalnızca ticari iş ortaklarını değil, veri brokerlarını, pazarlama firmalarını ve potansiyel olarak daha geniş bir ticari ekosistemi kapsıyor. Üstelik üreticilerin yarısından fazlası verileri devlet kurumlarına veya kolluk kuvvetlerine mahkeme kararı olmaksızın sunabileceklerini belgelerinde açıkça kabul ediyorlar. Bu, hukuki denetim olmadan gerçekleşen veri erişimlerini normalleştiren tehlikeli bir yaklaşım. Kullanıcıların kendi verileri üzerindeki kontrolü ise yok denecek kadar az. İncelenen yirmi beş markadan yalnızca Renault ve Dacia, Avrupa Birliği'nin G D P R yani Genel Veri Koruma Tüzüğü yani Türkiye'deki adıyla K V K K düzenlemelerinin zorunlu kıldığı veri silme hakkını kullanıcılara tanıyor. Diğer markalar bu konuda ya hiçbir imkan sunmuyor ya da prosedürleri o kadar karmaşık hale getiriyorlar ki pratikte uygulanabilir olmaktan çıkıyor. Bu durum kullanıcıların rızaları dışında toplanan veriler üzerinde neredeyse hiçbir tasarruf hakkına sahip olmadığını gösteriyor. Veri güvenliği tarafında da tablo çok da parlak değil. Hiçbir marka topladığı kişisel verilerin şifrelenerek saklandığını veya yetkisiz erişime karşı güçlü koruma mekanizmaları bulunduğunu net biçimde kanıtlayamıyor. Toyota, Volkswagen, Mercedes-Benz gibi dev üreticilerin geçmişte yaşadığı büyük çaplı veri ihlalleri bu güvenlik açığının potansiyel sonuçlarını gözler önüne seriyor. Bu ihlallerde kullanıcı bilgilerinin sızması milyonlarca kişiyi etkileyebilecek ölçekte olabiliyor. Raporda en kötü alan marka ise Tesla oldu. Tesla incelenen bütün kategorilerde başarısız olarak güvenilmez yapay zeka etiketini de aldı. Otomobillerinde yer alan hem iç hem dış kameraların sürekli veri topluyor olması, otopilot ve full self-driving sistemlerinin ölümcül kazalara karışması ve veri paylaşım politikasındaki belirsizlikler Tesla'yı listenin en altına yerleştiriyor. Ayrıca Tesla'nın veri paylaşımını reddeden kullanıcıların bazı araç işlevlerini kaybedebilme ihtimali şirketin gizlilik konusundaki yaklaşımına dair ciddi bir soru işareti doğuruyor. Mozilla bu bilgiler ışığında modern otomobillerin artık yalnızca teknik, güvenlik, yakıt tüketimi ya da performans açısından değil, veri gizliliği açısından da değerlendirilmesi gerektiğini vurguluyor. Avrupa'da G D P R yani Türkiye'deki K V K gibi güçlü yasal düzenlemeler kullanıcılara belirli haklar sağlarken Amerika gibi veri koruma yasalarının daha zayıf olduğu ülkelerde durum çok daha vahim bir hal alıyor. Vakıf tüketicilere araç satın alırken gizlilik politikalarını da tıpkı motor gücü veya güvenlik donanımı kadar dikkatle incelemeleri gerektiğini, aksi takdirde internete bağlı bir otomobil satın almanın direksiyon başına geçildiği anda kişisel mahremiyetin büyük ölçüde kaybedilmesi anlamına geldiğini hatırlatıyor.